MİT'ten nokta operasyon Mehmet Akyol etkisiz hale getirildi. MİT tarafından Suriye'nin kuzeyinde düzenlenen operasyonda terör örgütü PKK-YPG'nin sözde Ayn İsa cephe sorumlusu Mehmet Akyol etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre güvenlik güçlerine karşı Hatay'ın Amanos ve Van kırsalında yürüttüğü faaliyetler nedeniyle hakkında yakalama kararı bulunan Akyol MİT tarafından takibe alındı. Terör örgütü PKK'ya katılmadan önce örgüte müzahir siyasi oluşumlarca Irak'ın kuzeyindeki Kandil'de eğitime gönderilen Akyol, örgüt elebaşlarından Cemil Bayık'ın koordinasyonundaki siyasi eğitimlere katıldı. Örgüt kodlarına yönelik askeri operasyonlara engel olmak amacıyla PKK tarafından organize edilen eylemlerde de yer aldı. Van ve Amanos kırsalında güvenlik güçleriyle çatışmalara giren, karakollara tacizlerde bulunan Akyol, terör örgütü PKK tarafından Türkiye'den Irak'a gönderildikten sonra PKK kamplarında terörist faaliyetlerini sürdürdü. Son dönemde PKK-YPG'nin sözde Ayn İsa cephe sorumlusu olan Akyol, burada MİT tarafından düzenlenen operasyonla kullanılamaz hale getirildi. Allah Türkiye yar olsun.